Kanalıma hoş geldiniz. Bugün yeni video ile karşınızdayım. Bugün güzel bir video ile karşınızdayım. Biliyorsunuz artık iki bin yirmi ikiye girdik ve bu demek oluyor ki neredeyse on on beş tane güncelleme gelecek bu sene ve biliyorsunuz her ay bir tane güncelleme ve her ay ortasında da bir tane güncelleme geliyor. Bu şekilde, ee, çok fazla yoğun geçiriyoruz her ayı ve her yılı. Yani söylemek gerekirse gerçekten hiç boş kalmıyoruz. Şimdi, e, önceki videolarda kimleri söylemişiz ve kimlere gelmiş bunlardan bahsedelim. Bundan iki yıl önceki videomuzda görürseniz eğer bakarsanız, e, bir tane işte kimlere gelmesi gerekir hakkında, e, on beş tane istekte bulunmuşuz ve bunların neredeyse on tanesi gelmiş. Scarlet Witch, Hulk, Silver Surfer, Black Widow, Black Bolt, Hela, Loki, Odin, Ghost Rider, Doctor Doom ve Falcon'a hepsine kategori üç skill'i geldi. Ve o videoda Minerva'yı istemişiz, Ultron'u, Nova'yı, Victorious'u ve Electro'yu istemişiz ama Minerva ile Electro'yu ve Victorious'u skor için istemişiz ve gelmeyeceklerini bile bile istedik ve gelmeyecekleri çok belliydi ve gelmediler. <laughs> Yani tahmin ettiğimiz üzere. Ama Electro'ya filmden dolayı kostüm geleceğini hala yüksek bir olasılıkla tahmin ediyorum. Onun haricinde Ultron ve Nova'yı söylemişiz ve gelmesi çok olası karakterlerdi ve iki yıl önce gelmediler. Yani iki yıl önce söylemişiz ve iki yıldır herhangi bir şey gelmedi. Tabii Nova'nın, ee, klasik hali geldiği için onu pas geçiyorum ve bir yıl önce, hatta bir yıldan biraz daha süre önce yükselmesi gereken on karakter hakkında bir video yapmışız ve burada Namor, Hulk, Thor, Hela, Ultron, Dormammu, Ghost Rider, Blade, Black Bolt, Doctor Doom ve Adam Warlock'ı söylemişiz. Ve yine burada Namor'a yükseltme gelmedi. Hulk'a kostüm ve kategori üç geldi. Thor'a kostüm geldi. Hela'ya kategori üç geldi. Dormammu'ya kostüm ve yükseltme geldi. Yani tabii ki Hela'ya da aynı şekilde. Ghost Rider'a da kategori üç skill'i geldi. Blade'e kostüm geldi. Black Bolt'ta kategori üç ve kostüm geldi. Doctor Doom'a da aynı şekilde kostüm ve kategori üç skill'i geldi. Namor'a herhangi bir şey gelmedi. Ultron'a bir şey gelmedi ve Adam Warlock'a da bir şey gelmedi. Ve yine neredeyse geçen sene bir yıl iki ay önce falan yaptığımız videoda da yine on karakter söylemişiz ve orada demişiz ki bu videoda Nova ile Falcon'u söylemeyelim ama Falcon'a geldi. Bunu da söylemek gerekiyor. on tane karakter istemişiz. Ghost Rider, Ultron, Doctor Doom, Gladiator, Adam Warlock, Daisy Johnson, Loki, Hela, Ronin yani Hawkeye ve Daredevil. Daredevil çok hani gelmeyecek diye düşünmüşüz ama Daredevil da geldi.
Hela'ya geldi, Loki'ye zaten geldi, Doctor Doom'a geldi ve Ghost Rider'a geldi. Çok büyük bir ihtimalle de Hawkeye'ye da önümüzdeki ay kategori üç skill'i gelecek ve çok tatlı bir kostüm geleceğini tahmin ediyorum. Onun haricinde yine Ultron'a, Gladiator'e, Adam Warlock'a, Daisy Johnson'ın zaten gelmeyeceğini biliyorduk ve Hawkeye'ye herhangi bir yükseltme gelmedi. Bu videoda yine on tane karakter sayacağız ve gerçekten ee, yani bir tanesini söylerken artık içim acıyor ve artık bu sene kesinlikle gelmesini istiyorum. İstiyorsanız yavaştan sıralamaya geçelim. İlk sıramızda Ultron var. Neredeyse beş yıldır istediğimiz ve karakter ve beş yıldır herhangi bir yükseltme gelmiyor. Hatta oyunun çıktığından beri, iki bin on beşten beri, yani altı yedi yıl olacak ve Ultron'a herhangi bir yükseltme gelmedi ve kesinlikle ama kesinlikle bu yıl Ultron'un yılı olması gerekiyor. Bu karaktere net bir şekilde kategori skill'i gelmesi gerekiyor ve kesinlikle ama kesinlikle ya P V P'de ya da P V E'de inanılmaz bir şekilde meta olması gerekiyor ve gerçekten çok çok güçlü olması gerekiyor ki bu, e, altı yedi yılı bize telafi ettirsin. Ultron meta olmayı hak eden en iyi karakterlerden ve en ikonik karakterlerden bir tanesi diyebilirim. Ve kesinlikle ama kesinlikle bu yıl şaşmayacağız ve Ultron'a kostüm geldiğini göreceğiz. Hatta çok iyi bir kategori skill'i geldiğini göreceğiz. Listemizin ilk sırasında Ultron vardı. Listemizin ikinci sırasında Adam Warlock var ve kesinlikle Ultron'la aynı kaderi paylaşıyor ve yıllardır herhangi bir yükseltme gelmedi. beş tane yeteneği var ama sizlere emanet. Gerçekten ne kadar etkili tartışılır ama kesinlikle Adam Warlock'a bu sene yükseltme gelmesi gerekiyor. Biliyorsunuz Galaksinin Koruyucuları filmi önümüzdeki sene çıkacak ve bence Adam Warlock'a yükseltme getirmek için bir sene daha beklemeyeceklerdir diye tahmin, tahmin ediyorum. altı bin altı yüz kristali alınıyor ama çok fazla kristali geri veriyor. Neredeyse bir deluxe gibi bir karakter. Kristal geri verdiği için, e, tatlı bir karakter. Şu anda herhangi bir kullanım alanı yok gerçekten. Hiçbir şekilde işe yaramıyor ve çok kötü bir karakter. Tabii ki idare eder. Yani nerede nasıl idare eder? Hani çok da kötü değil. En azından iframe falan var. Hani azıcık böyle Shadowland'da kullanırsınız belki ama başka şekilde iş yapmaz. Belki ittifak fethinde küçük bölgelere koyabileceğiniz bir karakter diyebilirim. Ama kesinlikle ve kesinlikle bu sene artık Adam Warlock'a bir yükseltme gelecektir diye tahmin ediyorum. Listemizin ikinci sırasında Adam Warlock vardı.
Listemizin üçüncü sırasında Thor, Jane Foster var. Biliyorsunuz ki bu sene Thor'un filmi gelecek ve Jane Foster bu filmde başrollerden bir tanesi olacak ve kesinlikle Thor'un ve birçok karakterin yükseltmesi olduğu için Jane Foster o filmde kategori üç ol-, e, olacak karakterdir. Burada biraz kolaya kaçıyoruz ama Jane Foster da hem evrensel hem kadın hem de element vuran bir karakter olduğu için çok tatlı bir, e, seçenekti ve ben de bu seçeneği bu listeye koydum ve tutturacağımız karakterlerden bir tanesi de haliyle Jane Foster olacak. Bunda netiz ve zaten her liste yaparken garanti olarak geleceğini düşündüğüm karakterleri bu listelere koydum ve bu listeye de Jane Foster'ı koyuyorum yine. Jane Foster kesinlikle çok güzel bir yükseltme alacaktır ve tahminimce P V alanında çok etkili bir karakter olacaktır ve P V P'de de en azından ittifak fethinde iş yapacak tatlı bir karakter olacaktır diye tahmin ediyorum ama benim beklentim daha çok baş düşman kesecek güzel bir karakter olması yönünde. Jane Foster da güzel bir yükseltme alacaktır. Listemizin üçüncü sırasında Jane Foster vardı. Listemizin dördüncü sırasında Strife var ve Strife gerçekten, e, ilk geldiği zamanlarda çok güçlü bir karakterdi. İttifak fethinde gerçekten bizi çok zor duruma düşüren karakterlerden bir tanesiydi ve şu anda hiçbir etkinliği olmadığını söyleyebilirim. Gerçekten güzel bir kategori skilliyle çok iyi iş yapabilir ve bu sene ben en az üç tane mutant güncellemesi bekliyordum. Bir tanesi daha ilk senenin başında geldi ve üç tane karakter geldi. Patch Notes yayınlandı ama onun hakkında herhangi bir video yapmayacağım. Güncelleme gelince bakarız ve bu sene gelecek iki tane daha mutant güncellemesi bekliyorum. Çünkü, e, çok fazla film var, çok fazla dizi var. E, onun haricinde şirketin kendi getirmek istediği bazı güncellemeler olacaktır. Özellikle, e, birkaç tane düşünüyorum, bunları söyleyeceğim. Ve ekstra olarak da çok fazla yeni mutant güncellemesi bu sene beklemiyorum. Dediğim gibi iki, maksimum dört tane olacaktır hani bundan sonra. Ve Strife da bu sene çok ihtimal vermesem de güncelleme alması gereken karakterlerden bir tanesi. Almamasını daha yüksek ihtimal görüyorum ama alırsa da şaşırmam ve güzel bir yükseltme alırsa P V P alanında çok kök söktürecek bir karakter olacağını düşünüyorum. Listemize devam edelim. Listemizin bir diğer sırasında Nova Sam Alexander var ve, e, kendisine yine Galaksinin Koruyucuları filminde yükseltme geleceğini tahmin ediyorum ama, e, yine bir sene var. Adam Warlock veya Nova'dan birine bu sene yükseltme geleceğini düşünüyorum. Hatta şöyle bir örnek vermem gerekirse Blue Marvel'a hiç yükseltme geleceğini tahmin etmiyordum ama bir şekilde araya serpiştirip kategori üç skill'i bile verdiler. Ve bir şekilde Nova da bu sene o karakterlerden bir tanesi olabilir. Ya Nova ya Ant-Man, ikisinden biri kesinlikle ama kesinlikle bu sene bir kostüm veya kategori üç, yani alırsa zaten ikisini birlikte alacaklardır. Güzel yükseltme alacaklarını düşünüyorum. Nova bu sene yükseltme alabilir çünkü çok fazla güncelleme gelecek ve, e, bazı güncellemeler yoğun olursa, yani şu Dark Avengers gibi falan o tarzda güncellemeler gelirse bu karakterler de yeni kostümler ve kategori üçlerden yararlanacaktır diye düşünüyorum. Listemizin bu sırasında Nova vardı. Listemizin bir diğer sırasında Emma Frost var. Gerçekten Emma Frost'u çok isteyen kişilerden bir tanesi değilim ama çok fazla kişi istiyor ve X-Men'ler açısından çok önemli bir karakter olduğu için bu sene, e, bu istek cevapsız kalmayacaktır diye tahmin ediyorum ve Emma Frost'ta kesinlikle bir yeni bir kostüm ve bir kategori üç skill geleceğini tahmin ediyorum. Ben bu güncellemede bekliyordum ama, e, güncelleme notlarında Emma Frost yok ve sadece üç karakterle yetinmişler. Buna gerçekten güzel bir gözle bakmadım ama yapacak bir şey yok. Emma Frost senenin ilk güncellemesi, ilk kategori üçü olabilirdi ama bu fırsatı tepmişler. Neden böyle bir şey yaptılar bilmiyorum. Ee, diyecek de çok fazla bir şey bulamıyorum ama Emma Frost yine de bu seneki X-Men güncellemelerinin birinde kost, e, kategori üç skill'i alacaktır. Hatta bu sene Mystique, Jean Grey ve Beast'e de kostümler bekliyorum. Üçüne kostümleri bekliyorum ve Emma Frost da bunlarla birlikte, e, bir kostüm ve kategori skill'i alacaktır diye tahmin ediyorum. Ve kesinlikle artık Emma Frost severler bu sene tatlı bir karaktere ve tatlı bir kategori üçe sahip olacaklardır. Kesinlikle tahmin ediyorum ve listemizin diğer karakterine geçelim. Listemizin bu sırasında Green Goblin var ve kesinlikle, e, <laughs> Green Goblin'i bilerek aldım bu listeye. Herhangi bir No Way Home güncellemesi gelirse kategori üç skill alacak karakter Green Goblin olacak. Bunu net bir şekilde söyleyebilirim. Çünkü filmin ana kötüsü Green Goblin'di. Ve yani eğer ki Sony'den kaynaklı bir sıkıntı varsa diye düşünüyorum. Ama bunu da düşünmüyorum çünkü, e, tamam geçmiş filmlerden geldiler. Ama yani diğer oyunlara bildiğim kadarıyla No Way Home güncellemesi geldi ve düşmanlar da geldi. Yani Green Goblin de kesinlikle film güncellemesi gelirse garanti olarak gelecektir. Ama film güncellemesi gelmezse de bir şekilde bu sene bir yükseltme alacaktır Sinister Six. Yani buna uygun tatlı bir güncelleme yapacaklardır. Yani hem Electro'ya hem Green Goblin'e, Kum Adam'a, Scorpion'a, e, belki, e, kim vardı, Lizard'a da yükseltmeler gelecektir diye tahmin ediyorum ve Green Goblin bu sene kategori skill'i alacaktır. İstiyorsanız yavaştan diğer karaktere geçelim.
Bir diğer karakter Nick Fury, şu anda oyundaki, e, yani şu anda demeyelim, en iyi liderlerden bir tanesiydi. Hem lider hem yancıydı ve ben güzel bir güncelleme alacağını tahmin ediyorum bu sene. Çünkü bu sene çok tatlı bir S H I E L D güncellemesi bekliyorum. Hem Phil Coulson'a hem Nick Fury'ye hem Daisy Johnson'a ve birçok yeni S H I E L D karakterini oyuna bu sene bekliyorum. Çünkü çok fazla güncelleme alacağız. Ara güncellemelerde veya ana güncellemelerde zaten başka seçenek yok değil mi? Ne mantıklı söyledim. Ama, e, güzel bir güncelleme alacaktır. Çünkü artık Knull'a biliyorsunuz lider ve yancılar lazım. Ve çoğu lider yancıya da yükseltme geliyor. Nick Fury'de büyük ihtimalle bu sene yükseltme gelecektir. Güzel bir, hani bazen güncellemeyi beklerken bir bakıyoruz, çok farklı güncellemeler çıkabiliyor ve o farklı güncellemelerden bir tanesi de S H I E L D güncellemesi olacaktır ve, ee, en kötü zaten Nick Fury ile ilgili filmler veya diziler gelecekti bu sene. Bir şekilde araya serpiştirilecektir ve Nick Fury de bu sene yükseltme alacaktır diye tahmin ediyorum. Ve geleceği çok belli olan Ronin'den bahsedelim. Yani namı diğer Hawkeye'den bahsedelim. Hawkeye'ye kesinlikle bu sene kategori skill'i gelecek. Zaten dizisi bitti ve genelde diziden bir ay sonra falan güncelleme geliyor. Tüm güncellemeler o şekilde gelmişti ve Hawkeye'da artık Kate Bishop mu, Haw-, e, Kate Bishop mu Hawkeye mi olur bilmiyorum ama büyük ihtimalle Hawkeye'ye gelecektir ve Hawkeye'ye biliyorsunuz köprü sahnesinde çok güzel bir, e, sahne vardı. Orada, e, Ant-Man'in teknolojisini kullanıyorlardı. E, oku büyüt-, büyütüyorlardı ve arabaya düşüyordu falan. O tarz bir yetenek gelecektir tahminen ve çok da güçlü bir skill olacaktır diye düşünüyorum. Belki bir ihtimal kategori skill de olabilir ama, e, tahmin de etmiyorum. Belki de olmaz. Daha farklı tahminlerim de var. E, <laughs> yani bunlardan çok bahsetmeyelim ama bu listenin en garanti karakterlerinden bir tanesi diyebilirim. Hawkeye kesinlikle ama kesinlikle bu sene yükseltme alacak ama Hawkeye mi olur, Kate Bishop mu olur bilmiyorum. Belki ikisine aynı anda kategori skill'de gelebilir. Belki de, e, ne yaparlar? Kate Bishop'a da ikisine aynı anda yaparlar. Yani olabilir. Veya, veya Kate Bishop'a çünkü altına skill gelirse biraz kötü olur ama gelirse de şaşırmam. Onu da söyleyeyim. Ama kesinlikle Hawkeye'a altıncı orijinal Avengers karakteri olarak kategori skill'i getireceklerdir diye tahmin ediyorum. Ve son karakterimiz Sentinel. Sentinel benim X-Men aleminde sevdiğim en sağlam süper kötülerden bir tanesi ve <clears throat> kesinlikle bu sene güncelleme beklediğim ve kategori skill'i beklediğim kötülerden bir tanesi. P V P'nin kralı olacaktır ve baş düşmanla gerçekten çok iyi bir performans gösterecektir diye tahmin ediyorum. Umarım bu sene getirirler ama Sentinel yerine X-Men'ler arasında bu sene, e, garanti olarak beklediğim bir karakter var. Beast de kesinlikle ama kesinlikle, e, kategori skill'e gelecektir. Ama benim isteğim Sentinel'den yana.
Kesinlikle Sentinel güzel bir kategori skill'i alırsa oyundaki en sağlam karakterlerden bir tanesi olacaktır ve meta bakımından ya tam olarak meta'ya ya da God tier'a oturacaktır benim meta listemde. Bundan adım gibi eminim. Şu anda bile altıncı skill'i olmadan veya kategori üç skill'i olmadan oyundaki en etkili karakterlerden bir tanesi diyebilirim. Ama biliyorsunuz artık altıncı skill'i veya kategori üç skill'i olmayan karakterler çok daha e, <laughs> adından söz ettiremiyor. O yüzden maalesef çok da etkili konuşamıyoruz. Ama bu Sentinel de listemizin son sırasındaydı ve bu sene güzel bir yükseltme alacağını tahmin ediyorum. İstiyorsanız yavaştan videoyu toparlayıp videoyu bitirelim. Evet, her yıl yaptığımız gibi bu sene de on tane karakter istedik. Ee, normalde bunu hep sene ortalarında falan yapmışım ama bundan sonra sene başında bir tane, sene ortasında da yükseltmesi, yükselmesi gereken on karakter adında video yapacağım. Çünkü artık şöyle Marvel evrenine baktığımızda tüm karakterler yükseltme aldı. Artık meta'ya oturması gereken karakterlerden bahsedeceğiz. Kimlerin artık meta'ya dönmesi gerektiğinden bahsedeceğiz. Şöyle baktığımızda e, nerede Wave falan bakayım. Abomination'dan itibaren karakterler yükseltme almamış. Bu sene yani burada yükseltme alabilecek zaten bazıları alacak ve alabilmesi alabilme ihtimali olan bazı karakterler var. E, bunlar kim diye bakıyorum. Yani çok da aşırı garanti alır dediğim birisi şu anda gözüme çarpmıyor ama bu on karakter saydığım on karakter kesinlikle alacaktır diye tahmin ediyorum. Buradan da hani alacak biri olursa Malekith belki olabilir bir ihtimal yani. Hani şöyle baktığımda diğer karakterlere çok fazla ee, ihtimal vermiyorum. Thane çok iyi bir seçenek olabilir. Başka baktığımda çok da yok. Yondu belki olabilir, yok edici de olabilir ama bu sene genel olarak oyunda olmayan ve filmler ve dizilerle gelecek süper kötülere veya yeni kahramanlara yükselmeler, gele-, yükseltmeler gelecekleri tahmin, tahmin ediyorum. Belki e, şöyle bir video yaparız. Oyuna gelmesi gereken on karakter. Bunu zamanında yapmıştık ama tekrardan yapma ihtimalimiz var. Çünkü bu sene oyuna en çok gelmesini istediğim karakter Kang büyük ihtimalle. Fatih Kang ve biliyorsunuz Loki filminde, dizisinde zaten gözüktü. Ve Loki dizisiyle birlikte geleceğini tahmin ediyordum ama gelmedi. Ama kesinlikle bu sene bir şekilde gelecektir. Zaten Ant-Man'in filmi olduğu için ve baş kötüsü de büyük ihtimalle Kang olacaktı galiba, öyle hatırlıyorum. Oyuna eklenecektir ve oyuna eklenmesi gereken zaten çok fazla karakter var. Ve e, bu saydığım on karakterden kesinlikle ama kesinlikle beş, bir ihtimal yedi tanesine bu sene yükseltme bekliyorum. Ve Muhtemeldir ki üç dört tanesine de yükseltme gelmeyecektir, yani öyle tahmin ediyorum. Ama zaten saydığım bazı karakterler garantiydi. Diğerleri değil. Zaten on karakter saydık. on iki falan güncelleme, on iki on beş güncelleme geleceğini tahmin edersek de ve bunlarda da işte yeni filmlerle e, oyunda olmayan veya yeni oyuna eklenecek karakterler olduğu için onları yükseltme gelecek ve bu karakterlerden kesinlikle bazılarına gelmeyecek. Ama e, bunlardan en azından beş altı tanesini ben güncelleme kesin olarak bekliyorum ve üç tanesinin de net bir şekilde meta'ya oturacağını tahmin ediyorum. Sene sonunda artık bunları konuşuruz. Sizin de bu sene oyuna gelmesini istediğiniz on tane karakteri ve on tane kategori üçü merak ediyorum. Bakın on tane karakter ve on tane kategori üç veya altın skill almasını istediğiniz karakteri yorumlar kısmına yazın. Sizin de düşüncelerinizi merak ediyorum. Video bu şekilde de bu şekilde videoyu bitirelim. <clears throat> Akşam Kingo Epic görevini bitirdiğimizi, e, bitirdiğimizi göstereceğim. Onun hakkında bir video çekebilirim. Daha sonra birkaç video daha aklımda var. Bu şekilde geçireceğiz. Belki bugün iki video gelir mi bilmiyorum ama tahminen gelmez. Yarınki videoyu hazırlarım. Yarın yüklerim. Çünkü yarın video yükleme fırsatım e, olmayacak ve video çekme fırsatım da olmayacak. Bu şekildeydi. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Video hoşunuza gitmiştir. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere ve bay bay.